Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Zelenski Rusya'nın yaptığı teklifi açıkladı. Bunu fiziksel olarak yapamayız. Değerli izleyenler, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski savaşın durdurulması için Rusya'nın öne sürdüğü şartları ultimatom diye nitelendirerek bunun sadece Ukrayna halkının tamamen yok edildiği durumda mümkün olacağını açıkladı. Zelenski, Avrupalı medya kuruluşlarına verdiği röportajda savaşın durdurulması için Rusya'nın öne sürdüğü şartları değerlendirdi. Bu bağlamda Rusya'nın ultimatomunun yerine getirilemez olduğunu vurgulayan Zelenski, her şeyden önce bunu fiziksel olarak yapamayız. Bunun için herkesi yok etmek gerekiyor. O zaman ultimatom otomatik olarak yerine getirilecek dedi. Zelenski, karşı tarafın işgali altındaki kentlerde Rus askerlerine karşı ciddi bir halk direnişi olduğuna işaret ederek, bize Harkiv, Mariupol ve Kiev'i verin diyorlar. Bunu ne bu kentin sakinleri ne de devlet başkanı yapacak. Biz ultimatomu ancak yok olduğumuzda uygulayabiliriz ifadesini kullandı. Zelenski, ultimatomların Rusya'ya Ukrayna ile savaşında herhangi bir sonuç getirmeyeceğini de vurguladı.